Merhaba arkadaşlar. Bugün kedinizin sizi gerçekten sevip sevmediğini anlamanızı sağlayacak 10 harika işaretten bahsedeceğim. Kediler köpekler gibi açık açık sevgilerini göstermese de aslında kendilerine özgü bir dilleri var. Eğer kediniz bu hareketleri yapıyorsa sizi gerçekten seviyor demektir. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın çünkü daha fazla hayvanlarla ilgili içerik gelecek. Hadi başlayalım. 1. Kuyruğunu dik tutması. Bir kedi kuyruğunu dik bir şekilde tutuyorsa, özellikle de ucu hafif kıvrık duruyorsa, bu onun mutlu ve rahat olduğunu gösterir. Ve en güzeli de, bu hareket kedinin sizi sevdiğini anlatma yollarından biri. Yavru kediler annelerine böyle yaklaştığında, bu seni seviyorum demenin bir yolu. Eğer kediniz size doğru kuyruğunu dikerek geliyorsa, resmen seni görmek çok güzel diyordur. Bunu fark ettiyseniz o anın tadını çıkarın. 2. Başını veya vücudunu size sürtmesi. Kediniz gelip bacağınıza ya da elinize kafasını sürtüyor mu? İşte bu çok net bir sevgi göstergesi. Kediler feromonlarını bırakarak sizi kendilerine ait olarak işaretlerler. Yani kediniz sizin üstünüzde, benim insanım yazıyor gibi düşünebilirsiniz. Bu hareketin en büyük anlamı, kedinin size kendini tamamen güvende hissetmesi. O yüzden ne zaman kediniz gelip yüzünüze veya bacağınıza sürtünürse, ona birkaç sevgi dolu dokunuşla karşılık verin. Böylece sevginizi paylaşmış olursunuz. 3. Sizi yoğurması, hamur yoğurma hareketi. Kediniz patileriyle sizi yoğuruyor mu? Mesela kucağınıza çıkıp ellerini yavaş yavaş bastırıp çekiyor mu? İşte bu, onun size ne kadar sevgi duyduğunun bir işareti. Çünkü yavru kediler annelerinden süt emerken bu hareketi yapar ve bu davranış yetişkin kedilerde de kalır. Eğer kediniz sizi yoğuruyorsa, bu onun sizi rahatlatıcı, güvenli ve mutlu bir figür olarak gördüğünü gösterir. Ama dikkat edin, bazı kediler bu esnada tırnaklarını çıkarabilir. O yüzden kediniz yoğurma yaparken hafifçe tırnaklarını kestirdiğinizden emin olun. 4. Mırlamak, kedilerin en büyük sırlarından biri. Mırlamak. Eğer kediniz sizin yanınızdayken mırıldanıyorsa, size duyduğu sevgiyi ve mutluluğu gösteriyor demektir. Aslında mırlamanın bilimsel olarak kanıtlanmış bazı faydaları da var. Kedilerin çıkardığı mırıldama sesi düşük frekansta olduğu için hem onları hem de insanları sakinleştirir, stresi azaltır, hatta kemik iyileşmesini bile hızlandırdığı söyleniyor. Yani kediniz yanınıza gelip mırıldanıyorsa o anı kaçırmayın, birlikte rahatlayın. 5. Size yavaşça göz kırpması, aşk bakışı. Bunu kesin fark etmişsinizdir. Kediniz size bakıyor ve gözlerini yavaşça kapatıp açıyorsa, bu kedi dünyasında seni seviyorum demenin bir yolu. İnsanlar birbirine gülümsediğinde nasıl mutlu oluyorsa, kediler de bu yavaş göz kırpma hareketiyle sevgilerini gösteriyor. Eğer kediniz bunu yapıyorsa, siz de ona aynı şekilde karşılık verin.
Yavaşça gözlerinizi kırpın ve bakın ne yapacak. Büyük ihtimalle tekrar size göz kırpacak ve böylece aranızda özel bir bağ oluşacak. 6. Karın gösterme, sırt üstü yatma. Kediler genellikle karınlarını koruma içgüdüsüyle hareket ederler. Çünkü karnı onların en hassas bölgelerinden biridir. Ama eğer kediniz sırt üstü yatıyor ve karnını size gösteriyorsa, bu size ne kadar güvendiğini gösterir. Ancak dikkatli olun, her kedi karnını sevmenize izin vermez. Bazıları bunu sadece güven göstergesi olarak yapar ama okşadığınızda sinirlenebilir. Kedinizin tepkisini gözlemleyin ve ona göre hareket edin. 7. Size hediyeler getirmesi. Bu belki de en şaşırtıcı hareketlerden biri. Eğer kediniz size oyuncaklarını, kağıt parçalarını veya bazen daha da ileri giderek avladığı bir şeyi getiriyorsa, bu sizi ailesinden biri olarak gördüğünü gösterir. Kediler avcı içgüdülerine sahiptir ve sevdikleriyle av paylaşırlar. Yani eğer kediniz size bir hediye bırakıyorsa, seni düşünüyorum, işte sana bir hediye demek istiyordur. Eğer oyuncaklarını getiriyorsa, sizinle oyun oynamak istediğinin de işareti olabilir. 8. Sizi takip etmesi. Evin içinde nereye giderseniz gidin, kediniz peşinizde mi? Banyoya giriyorsunuz, arkanızda. Mutfakta yemek yapıyorsunuz, dibinizde. İşte bu kedilerin sahiplerine duyduğu sevginin en net göstergelerinden biri. Kediler bağımsız hayvanlar olarak bilinse de aslında sevdikleri insanlarla vakit geçirmekten çok hoşlanırlar. Eğer kediniz sürekli sizinle birlikte olmak istiyorsa ona biraz vakit ayırın. Beraber oyun oynayın ya da sevdiği bir yerde oturup onunla vakit geçirin. 9. Elinizi veya yüzünüzü yalaması. Kediniz hiç elinizi ya da yüzünüzü yaladı mı? Eğer bunu yapıyorsa sizi sevdiğine dair büyük bir işaret veriyor. Kediler birbirlerini temizleyerek sevgilerini gösterirler. Annesi yavrusunu temizlerken nasıl yalarsa, yetişkin kediler de sevdiklerini bu şekilde ifade eder. Eğer kediniz sizi yalıyorsa, bu sizi ailesinden biri olarak gördüğü anlamına gelir. Ama bazen bu yalama hareketi ısırıklarla da birleşebilir. Eğer hafif ısırıyorsa, bu da sevgi gösterisinin bir parçasıdır. Eğer kediniz bu davranışlardan birkaçını yapıyorsa, sizi gerçekten seviyor demektir. Kedinizin en çok hangi hareketi yaptığını yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.